Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben ünlü astroloji, astroloğunuz T C. Bakalım boğa burçları, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, boğa burçlarının aşk hayatında neler bekliyor? Olası gelecekte neler olabilir? Ve genel bir video çekme kararı aldım. İlk koç burçlarını şey yaptım. Şimdi boğalardan devam ediyorum. İnşallah böyle yetiştireceğim. Bakalım. Boğa burçlarını aşk hayatında nasıl günler bekliyor? Hep üstten çekesim geldi. Yemin ederim elim üstteki şeylere gitti. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Bakalım yakın gelecekte nasıl bir enerji var? Neler olabilir? Şu kartlardan da çekmek istiyorum. Kaldım ıslak aşk gelmedi. Bir şey değil mi? Aşk gelebilir hayatınıza bak. Şeyin e, şarkısı böyle geldi. Yaz Gülü diye bir şarkı. Yaz Gülü müydü? Aynen. İrem Derici'nin şarkısı var ya. Vallahi kartların enerjisiyle aklıma ilk o, böyle o şarkı geldi. Bakalım aşk hayatınızda en son ne yapmanız gerekiyor? Bununla alakalı üç kart çekiyorum. bir, iki ve üç olarak çektim. Bakalım aşk hayatında zamansız zaman niyet ederek boğa burçları, ay burcu, güneş burcu, yükselen burcu, boğa burçları neler bekliyor aşk hayatınızda, neler olabilir? İlişkisi olanlar, olmayanlar. Şimdi evet. Aa, aa. Şimdi arkadaşlar aşk hayatınızda şöyle bir enerji var. Bir, e, şimdi şöyle bir maddiyatınız aşk hayatınızı etkiliyor. Maddiyatınız istediğiniz düzeyde olmamasından kaynaklı aşktan kaçış. Ya da ilişkiniz varsa maddiyattan dolayı e, burada e, ilişkinizde e, ne derler ona?
Şey bir enerji var, e, ilerlemiyor. Ya bir adım atamıyorsunuz, karşılıklı olarak bir adım gelmiyor. E, düğündür, nişandır, sözdür, bir üst levele ilişki atlamıyor. Ya da dediğim gibi işiniz, paranız olmadığından dolayı ilişkiyi kendi hayatınızda zaten çekemiyorsunuz. Şimdi burada parayla alakalı bir karmanız olabilir arkadaşlar. Boğa burcu zaten, bilmiyorum yani boğa burçlarında biraz parayla alakalı e, o çekme enerjisine gelmeniz gerekiyor. Parayla ilgili düşünce yapınızı öncelikle bir kere değiştirmeniz gerekiyor. Aklınızdaki kalbinizdeki kişi beni düşünüyor mu? Ya da sürekli düşündüğünüz birileri olabilir arkadaşlar ama bununla işte sürekli düşündüğünüz biri aslında sizi de düşünüyor. Tamam mı? Seni düşünüyor diyor. Ee, bu insan sizi düşünüyor. Fakat sizin bu maddiyat ya da karşınızdaki insanın maddiyatla alakalı şeylerin ne derler ona? Ee, ilişkinin adına konmasına engel oluyor olabilir ya da bir üst levele e, engel oluyor olabilir. Yurt dışına gitme planlarınız olabilir ya da ilişkinizde uzaklara gidecek olabilir. Birlikte de seyahat edebilirsiniz ya da e, ne derler ona? Burada e, kendiniz de bir yerlere bir kafa dağıtmaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada e, karar vereceksiniz. Özellikle hmm, evet bir yeni bir başlangıcınız var. Bakalım, bakar mısınız? Bu kadar olur. Şimdi arkadaşlar kılıç ası kartı ile birlikte yoğun duygularınız var. Karşınızdaki insan olabilir, aklınızdaki kalbinizdeki insana karşı olabilir. Bununla alakalı bir kararlar alacaksınız. Alacağınız bu kararlar ev hanesiyle alakalı. Yakınlarınızdan, çevrenizden biri size haneden biri, bakın haneden biri kesinlikle aşk hayatında böyle bir şeyler gündem olacak. Yani size yol gösterecek. Burada e, hayat arkadaşın belki yeni bir başlangıç, yani uzun zamandır ilişkin bir üst seviyeye taşımıyordur ya da beni platonik olarak seviyorsundur. Fakat burada sana e, ev hanesiyle alakalı burada bir karar vereceksin bu kişiyle ilgili. Hayatında olabilir, olmayabilir. Dediğim gibi düşüncelerinde olabilir ya da düşüncelerinde bir başlangıç yapmak istiyorsun ama sana burada bir new beginning veriyor. Yani yeni bir başlangıç yapacaksın. Ee, burada hayat arkadaşın belki hayatına girecek ama senin bununla alakalı bir karar alman lazım. Kararını aldıktan sonra zaten aşk hayatına alakalı gelişmeler olacak. Sen e, seni iyi hissettirmeyen birini düşünüyor gibi hissediyor. Bakın bağımlılık yani bu kadar olur. Bakar mısınız? Aşk bu kadar, evet. Şimdi bak senin dengen şaşmış, tamam mı? Denge kartıyla böyle çok dengeli bir ilişkide olduğunu düşünmüyorum da hissetmiyorum da böyle. Bir şey değil mi? Yani şu Türkiye şartlarında dengeli bir ilişki yürüten, gerçek manada sevgiyi yani ruh eşiyle olan bence insan sayısı çok az olduğunu düşünüyorum. Şimdi buradan senin aşk hayatınla alakalı bir dengesizliklerin olabilir. Sistem sana diyor ki dengeye gel. Senin burada ilişkiye karşı bağımlılığın olabilir, tamam mı? Kişiye çok bağlanıyor olabilirsin, sürekli onu düşünüyor olabilirsin. Ee, yani sürekli bir bağımlılığın var, tamam mı? Senin ilişkiye karşı bir bağımlılığın var. Burada e, özellikle bakın karşınızdaki insanı çok kıskanıyor da olabilirsiniz. Ya da e, karşınızdaki insan sizi çok kıskanıyor olabilir. Ya da size E, çok aşırı derecede bir bağımlılık enerjisi var. Yani bu karşılıklı olabilir, sizin, sizin olabilir, siz çok bağlanmış olabilirsiniz ya da karşınızdaki insana çok aşırı derece bir bağımlılık enerjisi var arkadaşlar. Burada diyor ki senin kıskançlıkla alakalı, özellikle kıskançlık, burada biraz bağımlılık, bir duyguya da bağımlılık olabilir. Kendini çok yetersiz görüyor da olabilirsin. Yani çevrendeki pa- partnerleri kıskanıyor da olabilirsin. Bak, kıskançlık enerjisi var. Ama diyor ki bak, aşkta yeni başlangıçlar var. Burada yeni biri de hayatınıza girebilir e, ya da ilişkiniz bir e, ne derler ona, e, bir revizyonu gelebilir ilişkinizde. Güncellersiniz ilişkinizi ve ilişkinizde de öyle bir yeni bir başlangıç yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada evet e, süre içerisinde daha maceracı, e, neşeli, enerjik olacaksınız. Çünkü hayatında fazla istemediğin, seni istemeyen, seni istemediğin, senin enerjini düşüren, sana iyi gelmeyen, sana hak ettiğin değeri vermeyen insanları e, gerçekten çıkartacaksın. Burada dediğim gibi karşınızdaki insan belki narsist. Bakın bu narsizm özellikleri gösteriyor olabilir. Size gerçek manada değerinizi vermiyor olabilir ve bu insanı siz, e, siz bu insanla e, şöyle bir enerji var. Siz bu insanla e, çıkartırsanız hayatından sonsuza kadar mutlu bir şekilde yaşayabilirsiniz. Yeni gelecek olan insanlar arkadaşlar. Burada new beginning dediğim gibi bir başlangıç enerjisi var. Ama size iyi gelmeyen, iyi hissettirmeyen, evet, şeyler, hmm, evet. Hmm. Ee, şimdi şöyle bir enerji var arkadaşlar. Aşk hayatınızda mahkeme yapacaksınız. Yani e, hayatınızdaki insanı düşüneceksiniz. Doğru mu yanlış mı? Bu insan doğru mu benim için? E, ilerlememi etkiliyor mu? Benim pozitif anlamda etkiliyor mu? Bana mutluluk veriyor mu gibi kendi içinizde bir mahkeme var. Bununla birlikte şöyle bir enerji var arkadaşlar. Zeytin dalı enerjisi var arkadaşlar. E, zeytin dalı. Bu insan sizin sanki şöyle bir şey. O insanla sanki biraz uzun süreli bir ilişkiniz vardı. Onunla aşık olmuştunuz. Yaşlanmak istiyordunuz. Birlikte planlar falan filan yaptınız ama bu insan sanki sizi terk etmiş gibi ya da şu an bir boşluk varmış gibi aranızda. Belki iletişiminiz olmayabilir. Bu da e, siz ve sanki karşınızdaki insanda bir mahkeme içerisinde. Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Ya da ilişkiniz yoksa bakın hiçbir şekilde dediğim gibi eski bir partneriniz, bakın eski bir partneriniz size bir zeytin dalıyla gerçekten bir bar-, barış enerjisiyle gelebilir. Tamam mı? Bu gerçekten sizin dediğim gibi şöyle bir enerji var. Güzel bir iletişiminiz, yani herhangi bir şekilde ilişki yaşamadıysanız güzel iletişiminize olan bir de e, burada şey yapabilir arkadaşlar. Hmm. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir enerji de var. E, fırtına olabilir, kaos olabilir, beklenmedik olaylar olabilir arkadaşlar. Bir tartışma, bir kavga, gürültü, gözyaşı, hüzün gibi gibi şey olabilir. Şimdi bakın hayatınızdaki bu insanla belki özel bir bağlantınız vardır. İkiz alev, e, ruh ikizi e, olabilirsiniz, tamam mı? Siz yalan söylüyor olabilirsiniz. Size yalanlar söylendiği için büyük bir kaos var, büyük bir kavga edebilirsiniz. Canınız sıkılabilir. Yani büyüklükten kastım sizin çok tetikleyebilir yani. Küçük bir olaydır sizi çok tetikler. Bu sizin dünyanızda çok büyük bir meseledir. Siz belki kendi kendinizi kandırıyor olabilirsiniz. Bu size acı verecek olabilir arkadaşlar. Beklenmedik olaylar, beklenmedik kaoslar, Can yakan, canınızı yakacak şeyler ama bu bağlantını, yani bununla alakalı bunu siz daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Bununla bağla-, bağlantılı, e, bir özel bir bağlantınız olabilir, ruhsal bir, e, bağ olabilir aşk hayatınızda. Şimdi aşk hayatında bir çözüm arayışına gireceksin. Biraz şöyle dediğim gibi üzüntü, yani bu yaşayacağın olay seni biraz üzüntüye şey, e, sebebiyet verebilir. Kaçma isteğin olabilir. Yani kendimle baş başa kalın. Biraz hayalet olmak enerjisi var arkadaşlar. Tamam artık tamam olan oldu. Ama bununla birlikte bir burada bir çözüm arayışın olacak. Tamam, bir şeyler için mücadele edeceksin elindekiler için. E, aşk hayatınla alakalı evet üzüleceksin ama bir mücadele etme enerjide bir sorunu ç-, çözüme kavuşturabilirsiniz arkadaşlar. E, mevcut hayatınızla alakalı. Evet, çok güzel. Uzlaşma. Bakar mısınız, bu kadar olur. Uzlaşma ve adalet kartı geldi. Uzlaşacaksınız. Aranızda, ilişkinizde şey varsa gerçekten o önceki, e, o yaşadığınız, e, bakın müjdeli bir haber alabilirsiniz aşk hayatınızla alakalı ve ayrıca bir kutlama enerjisi hissediyorum. Tamam mı? Bir zafer enerjisi var böyle. Sizin istediğiniz olacak gibi. Burada hedefi belirleyeceğiz, yani yolu seçeceksiniz. Belki dediğim gibi burada bir uzlaşma enerjisi var. Bakar mısınız? Bu kadar olur. Uzlaşacaksınız. Ee, anlaşamadığınız konu neyse bu konuyla alakalı bir uzlaşma enerjisi çok büyük. Arkadaşlar adalet. Bu insan büyük ihtimal size adaletsizlik yaptı, tamam mı? Yani şöyle, e, şöyle bir enerji almıyorum. Çapkın bir enerji kesinlikle almıyorum arkadaşlar. Ama üzme enerjisi olan, size hak ettiğiniz değeri vermeyen bir adam olar, olabilir karşınızdaki insan. Dediğim gibi üçüncü şahıs enerjisi kesinlikle ay bu kadar olur. Ay yemin ederim bu kadar olur ya. Üf, yani gerçekten bakar mısınız? Gel, o kişiyle gerçekten bakın özürle geliyor. Ne dedim? Zeytin dalı var size dedim. Geçmişten biri kesinlikle gelecek hayatınıza yani. Bundan şeyim yani bu kadar kartların enerjisi. Siz çok mutlu olacaksınız. Böyle yaz enerjisi, o çocuksuz spring yaz e, enerjisinde o cıvıl cıvıl kelebeklerin kalbinize uçtuğu bir enerji hissedeceksiniz. Kesinlikle özür geliyor. Kesinlikle bakar mısınız? Bir teklifle geliyor arkadaşlar. Ama sanki bu siz bu teklifi ne yapacağınıza karar e, verebilecek, yani biraz ikilemlerde kalabilirsiniz arkadaşlar bu konuyla alakalı. Bakayım karar verebilecek misiniz? Hmm, neyse gör, <laughs> şey yapalım. Şuradan bakalım bu kartlar ne diyor? Hmm. Ay bakar mısınız? Bak ne dedim? Belki sen kendine yalan söylüyor olabilirsin. Ne dedim? Gerçeği açıkça görmek için sevgiyle ayrılın diyor. Tamam mı? Burada bir şeyleri kendinize itiraf edemiyor olabilirsiniz aşk hayatınızla ilgili. Ya da size bir şeyler inkar edilecek olabilir. Bu hedeflenmiş bir ortaklık. Yani e, dediğim gibi burada bir özel bağlantınız da olabilir. Öyle bir e, enerji, yani kadersel bir bağlantıdır. Şu an yaşaman gereken şeyi yaşıyorsundur sen. Ve sistem diyor ki sana bolluk artık akıyor diyor boğa burçları. Umarım kalbinizi ısıtacak, kalbinize yol gösterecek şekilde bir açılım olmuştur. Lütfen takip edin ve beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.